Saygılı Karamanlı hemşehrilerim, uzun yıllardır Karaman tarihi, kültürüyle uğraşan bir kişiyim. İsmim Mustafa Koçak, fotoğraf olarak tanınır. Şu anda Karaman'ın dini kültür ve işleri üzerinde büyük yazılar yazan, araştırmalar yapan, ismiyle namıyla belli Karasakal Hoca namıyla bilinen hocamızı ziyarete geldik. Kendisiyle bir Ramazan sohbeti yapmak istedik. Karaman hakkındaki, Ramazan hakkındaki düşünceleri nelerdir? Onları soruyorum. Sayın Hocam, Allah nasip etti. Bir Ramazan'a da kavuştuk, geldik.
Elhamdülillah ya Rabbi şükür.
Evet, bugünler şükür.
Ee,
Ramazan hakkında, Ramazan günlükleri hakkında neler tavsiye edersiniz arkadaşlara veya şeylere?
Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Bizi yaradan diyor ki ben sizi ve insanı ve cinni ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Bütün kainattaki yiyecek, içecek, giyecek, görecek, gezecek şeylerin hepsini sizin için yarattım. Ya İbn-i Adem halaktul eşya li eclik. Hepsini sizin için yarattım. Fakat sizi kendim için yarattım diyor. Ve halaktul cennete li İbni Adem. Cenneti de yarattım, ben kendim oturacak değilim diyor Cenab-ı Hak. İnsan oturacak oraya diyor. Hatta melekler de girmeyecek cennete. Çünkü <clears throat> hepsi yok olacak. Hayvanlar, melekler hepsi yok olacak. Dirilmeyecek onlar. Fakat insan dirilecek. Ee, burada dört günlük dünyada bir ağacın gölgesinde oturur kadar şey oturacağız veya bir terminalda otobüs bekler gibi şey durup gideceğiz. Dünya için ebedi ahireti, saadeti ebediyeyi kaybetmeyelim diyoruz. Yani bunlar oruç, namaz bizim içindir. Başka bir mahluka yükletmemiş. Kur'an, kitap, peygamberler bizim içindir. Başka hiçbir mahluk mükellef değildir. Melekler namaz kılmayla mükellef değildir. Başka yaratıklar namaz kılmakla, oruç tutmakla mükellef değildir. Bizi Cenab-ı Hak burada e, bu ayları yaratmış ki daha sevişelim, daha konuşalım, daha yaklaşalım, daha günahlarınızı fazlaca affedeyim sizin diye Ramazan'ı yaratmış. Ramazan'ın iftarında bütün günahları affederim diyor. Ramazan'ın iftar beklerken sahurda kalkanların günahlarını affederim diyor. Secdeye varan bir kimsenin günahları secdede kalır. Çekilince hiç günah kalmaz diyor. Fakat biz e, nankörüz ve cahiliz, gafiliz.
seksen senedir secde ediyoruz. Secdede e, ne dediğimizi bilmiyoruz. Peygamberimiz Cebrail'e dedi ki, ya Cebrail, levh-i mahfuzdan şu secdedeki sevabı bir oku gel bana dedi. E, Cebrail okumuş gelmiş, nasıl dedi? E, ya Muhammed dedi, levh-i mahfuzda secdede bir kere Sübhane Rabbel Ala demenin sevabı yerden, gövden, arştan, ferşten, dağdan, taştan daha ağır diye yazılı dedi. E peki namazın içinde mi? Evet. Namazın dışında da desek sevabı var mı dedi. O da yazılı dedi. Namazın içinde ve dışında Sübhan Rabbel Ala diyenlerin yer gök dağ taş kadar sevabı var. Fakat namazın içinde Sübhan Rabbel Ala diyenler manasını bilmez. Namazın dışında da zaten hiç demez. Bunlar gaflettir.
Sayın Hocam, şimdi Ramazan'ın mevzumuz ve konuşmamız şeyde Ramazan ayının Müslümanlara iyiliği nedir? Bu Ramazan bayramında, şey, Ramazan günlerimizde bize neler vaat ediyor Cenab-ı Allah?
İşte Ramazan ayının bereket ayı olduğunu biliyoruz bütün Müslümanlar.
Bereket ayın, evet.
Ee, diğer aylarda açılmayan eller, diğer aylarda ulaşmayan iyilikler ve sadakalar, zekatlar, yemeler, içmeler, giydirmeler, e, fakirleri sevindirmeler hep Ramazan ayında oluyor. Onun için bereket ayı denmiş bu aya.
Zekatlar falan nasıl verilir? Kimlere verilir? Nasıl?
Ya, zek, zekatı bir kere geçimi dar olan, velev ki maaşlı olsun, eğer yetmiyorsa zekat verilir ama evvela ahbap, arkadaş ve fakir fukara komşudan başlar.
Onlar da biraz bahsedersek iyi olur.
Evet. Ee, zekatınızı bulunduğunuz memleketten dışarıya çıkarman diyor kitap. Filan yere kurban göndermek, filan yere zekat göndermek yok. Niye? Senin bir sürü fakir fukara komşun var, akraban var, ahbabın var. Onlara verilecek. Hem ısmarlamayla bunlar ya verilir ya verilmez arkadaş buradan çıktı mıydı? Onun için
Şimdi şöyle bir şey var. Televizyonlarda olsun, radyolarda olsun bir sürü şeyler var. Zekatlarınızı bize gönderiniz. Biz zekatlarınızı yerinize başka yerlere gönderir veririz deniyor. Bu zekat kabul olunabilir mi böyle bir zekat?
arkadaş kitabın tavsiyesi Bulunduğu memleketten fıtıra, zekat, kurban çıkmaz.
Görünmeden verilen şey. Çıkmaz. Tamam.
Ha, bulunduğu memleketteki fakir fukaraya verilir bunlar.
İşte Ramazan ayında, Ramazan ayında Müslüman kardeşlerimizin yaptığı ibadetler içerisinde oruç tutuyor, namaz kılıyor ve teravih var. Teravih namazını evde de kılınabiliyor ve camide de kılınabiliyor. Teravih namazı kılınmadığı zaman da tuttuğumuz orucun değeri ne kadar olur?
Teravih, şimdi efendim teravih namazı olsun, beş vakit farz namazları, sünnetleri olsun, evde de kılınır ve oturuş günde kılınır.
Onu söyle. Namazda.
Oturuş gün farz kılınmaz eğer sıhhatlıysa. Fakat sünnetleri, bütün namazların sünnetlerini ve teravihi sıhhatli olduğu halde oturuş gün kılabilir. Ya, oruca gelince, oruçta eğer doktoru kalp var, böbrek var, şu var, bu var diye tehlikeli hastalık, riskli hastalıklar varsa onun oruç tutması haramdır. Yani Allah'a iyilik yapacağız diye hiç çalışmasınlar. Eğer tehlikeli hastalığı varsa oruç tutmasınlar, haplarını, ilaçlarını alsınlar. Ee,
Bir de Ramazan mübarek günü için bu ayların içinde verdiği değer ve şeyler, güzellikler içerisinde bazı küslükler, dargınlıklar falan oluyor.
ha.
Bu mübarek ayın özelliklerinden bunlar da bir yaklaşım olabilir mi? Ne gibi şeyler, faydalar olur yani?
Şimdi efendim en büyük gün ne gündür biliyor musun? El-yevmil cum'a eftalun minel ıydeyn. Cuma gün diğer iki bayramdan aftaldır diyor. Kurban bayramıyla Ramazan bayramından aftaldır Cuma'ya bayramı diyor.
Ramazan bayramı.
Cuma'da herkes birbiriyle görüşecek, tokalaşacak, musafaha yapacak, halallaşacak.
Size.
Efendim e, her gün Allah'ın günüdür, her gece Allah'ın gecesidir ama daha koşsunlar, mağfirete koşarak gelsinler diye Kadir gecesi, efendim Kandil gecesi, Ramazan geceleri, sahurları, Cuma gecelerini, Cuma gündüzlerini mahane, sebep kılmış, koşsunlar, affedeyim onları diye. Yok mu günahkarlarını affettirecek?
Evet. Şimdi şöyle ki diliye sağlık. Bugün seni fazla yormayalım biz. Ramazan mübarek gün olduğu için bizlere daha da ilerisi günlerde daha geniş bu işte dini konular üzerinde bizlere bilgi vereceğiz.
Tabii.
Seni rahatsız ederiz. Allah sizlere uzun ömür versin. Bu Ramazan mübarek günde en son söyleyeceğin Müslüman kardeşlerimize neler tavsiye edebilirsin?
Efendim,
Dargınlıklar, bilmem neler, şeyler, hayır hasenat.
hem
Bunlar üzerinde şöyle bir son bir cümle isteyeceğim.
hem Müslümanlık yapıp hem Ahbaplarına, akrabalarına küsmek, hem sofuluk yapıp hem kendini gururlu yapıp başkalarını alçak görmek diye bir şey yok. Biz var ya bir kuluz. Kulun rütbesi filan yok. Kulun en büyük rütbesi kulluktur Allah'a. Şununla bitireceğim konuşmamı. Musa Aleyhisselam Tur-i Sina Rabbul Alemin'le konuşmaya giderken önüne bir Müslüman, inanan bir Müslüman geçti. Ya Musa, Allah'la konuşmaya mı gidiyorsun? Evet. Ben nasıl bir adamım, bir söyleyiver Allah'a, bir soru ver dedi. Musa Aleyhisselam dönüşte bin bir kelam e, konuşup da döndüğünde adam beklermiş. E, ya Musa söyledin mi? Söyledim. Ne dedi benim hakkımda? Musa Aleyhisselam dedi ki o kulum dedi. Adam dedi ki o kulum mu dedi bana? Ha. Tamam, gerisini deme dedi. Bana kulum dedikten sonra ister cennete atsın beni, ister cehenneme atsın. O namussuz, o şerefsiz, o münafık, o kafir dememiş ya dedi. Tamam dedi. Şimdi en büyük rütbe kulluktur. Filan adam filan dereceye varmış, filan adam filan derece yok, böyle bir şey. Kur'an-ı Kerim'de Esra suresinin başında ne diyor? Sübhanellezî abda. Peygamberimize ey kulum diyor, kulum. Onun rütbesini filan yok orada bahsetmiyor. Ey kulum diyor ona bile. Nebilerin sultanı olan peygamberimiz bile kulum diyor. Kimse kimsenin önünde namaz kılacak gibi divan durmasın. Kimse kimsenin önünde rükûya varmasın. Kimse kimsenin önünde yerlerde sürünmesin. Arkan arkan çıkmasın. Herkes kuldur. Kulun kârı kabahattır. Allah'ın kârı da affetmektir.
Sağ olun.
Affetmek ondan, günah bizdendir.
Dillerine sağlık hocam.
Allah affetsin hepimizi.
Allah sizlere uzun ömür versin. İnşallah ileriki günlerde yine bir araya geliriz.
İnşallah gelin. Buyurun gelin inşallah.
Allah sağlık verir. Sen sağlıklar dileriz. Sağ olun. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Allah bu aylarda tövbe istiğfara çok yüklenelim.
Sağlıklar diliyorum.
Tövbe istiğfar edelim. Ee, yoksa Allah'ın vaazı iki türlüdür. Biri peygamberleriyle, alimleriyle, kitaplarla, biri de kainattaki e, olup biten harekatlarla. Bizi imtihan etmesin, bizi e, günahlarımızı dünyada cezalandırmasın, ahirette de cezalandırmasın, affetsin. Kur'an-ı Kerim'i çok dinleyelim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azaben nar. Bunu çok okuyalım. La havle çok okuyalım. Belalar defolur. Düşmanlar öte gider ve üstümüzdeki kuraklık, sıkıntıların hepsi dağılır. La havleyi günde yüz kere okuyalım inşallah efendim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Sağlıkla uzun ömür dileriz.